Cemil.
Maşallah benim torunuma ne güzel değil mi?
Torunu büyüyünce öyle şugar, öyle yakışıklı bir baro olacak ki... Mahallenin bütün kızları Marmara çırası gibi yanacaklar vallahi.
Çok canlar yakacak benim oğlum, çok.
Aman kaderi güzel olsun. Ferhat dayısı da yakışıklıydı. Mahallenin bütün kızları ona da hastaydı. Ne oldu? Gitti o kadar kız arasından düşmanı pembenin kızına aşık oldu.
Çok doğru. Sultana kavuşana kadar on beş sene geçti.
on beş sene be. Dile kolay diyeceğim ama dile bile kolay değil. Bir ömür resmen.
Harbiden de be.
Vallahi.
Ver oğlumu ver. Allah korusun. Ya Cemil'imin kaderi Ferhat dayısına benzerse?
Aman.
O da abi hayırsızın kızına gönül düşürürse.
Ya aşık olduğu kızın anası da pembe gibi yüz milyar başlık isterse? Eyvah, ben bunları düşünmekten gözüme uyku girmez vallahi hiç.
Aman saçmalamayın be canım. Kaderi illa Ferhat'a benzeyecek diye bir şey mi var? Allah Allah.
Yok yok, bizde bu şans varken kesin Ferhat'a benzer. Biz şimdiden kendimizi garantiye almamız lazım Menekşe.
Nasıl yani, ne yapacağız?
Benim aklıma çok harika bir fikir gelir. Hemen hazırlan, seninle bir yere gideceğiz.
Nereye gideceğiz be?
Sen hazırlan, Cemil'imi de güzelce giydir. Geleceğim, ben bu meseleyi halledeceğim. Sen bana güven.
Buyurun oturun, Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim ben. Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Hoş, hoş bulduk, bulduk kızım.
Hayırdır be muhtar? Ziyaretiniz çok ani oldu.
Hayırdır hayır.
Hı hı. Elif bebek nasıl? İyi mi? Ay maşallah maşallah. Çok şugar bir kız olacak ha. Büyüsü çok canlar yakacak. Bak Cemil tanışın. Ha?
Bak
Elif bu Elif.
Ah, sevdiler birbirlerini.
Ha?
Menekşe, siz bize pek gelmezdiniz. Ayrula hangi dağda kurt öldü?
Aa, aa, aa. İşte lafa gir lafa.
Şey, sebebi ziyaretimiz malum. Çocuklar birbirlerini görüp beğenmişler. Biz büyüklere de artık formaliteleri halletmek düşer değil mi? <laughs>
Ya tabii doğru.
Ne der bunlar?
Anlamadın mı? Bizim büyük kızı Ferhat'ı istemeye gelmişler.
Abi Ferhat evlendi diye duydum ben.
Yanlış duymuşsun demek ki. Yoksa ne diye gelsinler?
Vallahi bizim oğlumuz herkesin malumu. İçkisi yok, sigarası yok.
Bilmez miyiz?
Ne yalan söyleyeyim, bizim Şükriye de öteden beri beğenir sizin oğlanı. Değil mi kız Şükriye?
Kız ana.
Şükriye mi? Bizim oğlanı mı?
Hı?
E bizim oğlan Şükriye biraz küçük değil mi?
Aa.
Siz oğlan derken bebekten mi bahsedersiniz şimdi?
Aa, siz ne sandınız?
Ferhat'tan bahsedersiniz sandık.
Aa, ne Ferhat'ı be? Bizim Cemil bebeği sizin Elif bebeği istemeye geldik ha.
Ne? Bebeği mi istemeye geldiniz?
Ha.
Şaka mı bu be?
Niye şaka olsun be? Ben derim ki çocukları şimdiden beşik kertmesi yapalım. İleride Ferhat dayısı gibi sıkıntı çekmesin çocuk.
Siz kafayı mı yediniz be? Bu yaşta bebek istenir miymiş?
Çıkın dışarı çıkın. Allah'ın delileri. Hadi çıkın. Çıkın.
Çiçeği de
çıkın.
Alayım alayım.
Hadi. Hadi.
Ama be, Kalmadık.
Naş, hadi naş naş. Naşlayın bakayım. Hadi naşlayın. Hadi. Hadi yürü.